Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Star Wars Battlefront 2 nasıl mod yüklenir videosunun ikinci videosunu çekeceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Arkadaşlar ilk önce Microsoft ya da Google Chrome üzerinden Nexus moda hemen giriyorsunuz. Ben Microsoft'tan geldim. Oradan yapacağım. Şimdi arkadaşlar ben bu modu seçtim. Anakin Sith modu. Öyle bir şey. Şimdi biz bunu yapacağız. Tabii ben bunu indirmeden önce ben daha önce Anakin üzerinde bir mod kurmuştum. Onu kaldırmam lazım. Yoksa bu indirdiğim mod hiçbir işe yaramaz. Şimdi ilk önce ben bir modu kaldırayım. Ama nasıl kaldıracağım? İlk önce Frostfix'e geleceğim. Şuradan oyunu açmam gerekiyor arkadaşlar. Açmadan modu kaldırmamın hiçbir anlamı yok. İlk önce bunu açacağım. Launch Game diyeceğim. Zaten ekli şurada gördüğünüz gibi. İlk önce bir oyunu açacak. Orada görünecek her şey. Ondan sonra yapmamız gerekiyor. EA Game çıktı. Şurada hemen başlatalım oyunu. Şu an gördüğünüz gibi açılıyor oyun. Modlarım her şeyim ekli zaten burada benim. Sistemi açıyor, bir şey yapıyor. Geç bunları. Şimdi oyun açılacak. Şuraya hemen close diyeceğim. Close diyemezsem çıkıp tekrar demem gerekiyor. Solda oyun bir gelsin. Şimdi gelecek, geldi diyemedim. Bir şöyle çıkalım. Hemen şunu tıklayalım. Şuna close diyelim, yoksa sıkıntı olabilir. Şöyle girdik oyuna şimdi. Evet, oyun açılıyor. Açılsın bakalım. Bir oyuna girmem gerekiyor. Yapacak bir şey yok modu kaldırabilmek için. Hadi gir gir gir. Değişik bir başlangıç yaptım ama mecbur. Böyle yapmam gerekiyor, yoksa yalan video olur. Arkadaşlar videoma like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Oyuna girdik. Oyun sesi de açık. Benim sesimi duyamayabilirsiniz şimdi. Hadi Connect''i boş ver şimdi. Oyuna girdi, dur. Gördüğünüz gibi modlar burada. Anakin de böyle. Şu anda böyle. Birazdan değiştireceğim. Şimdi hızlı bir şekilde çıkalım. Şuradan çık hemen hızlı bir şekilde. Tamam, bunu da kapat. Şimdi bunu yaptık böyle. Şimdi biz ne yapalım? Şöyle Frosty Mod Manager'a gelelim. Şuradan Frosty Mod Manager'ı açıyorum arkadaşlar. Şöyle AI'yi seçiyorum. Yani Star Wars Battlefront 2 seçiyorum. Select diyorum. Şuradan mod kısmımız açılıyor arkadaşlar. Şimdi benim indirdiğim burada bir sürü mod var. Ben şurada Anakin'i bulmam lazım. Bu Anakin'in sesi, bunu geç. Bulmam lazım. Nerede, nerede, nerede? Şurada. Şunu şöyle tikini kaldırıyorum. Şöyle bir tıklıyorum. Çarpı diyorum. Buradan kalktı Anakin. Anakin'in modunu şu anda kaldırmış olduk. Şu anda girersem sadece sesi olacak. Ama sarı lightsaber'lı, yani sarı ışın kılıçlı Anakin'imiz kaybolmuş olacak. Şimdi bu böyle açık kalsın. Bunu ellemeyeceğim. Şunu kapatabiliriz.
Şuradan gelelim. Biraz gerildi mi ya? Neden bilmiyorum, boş verin. Şuradan bu arada arkadaşlar bunları yapmadan önce bu uygulamaya, uygulama değil siteye kayıt olmanız lazım. Kayıt olmak zorundasınız yoksa mod yapamazsınız. Yani indiremezsiniz. İzin vermiyor. Site izin vermiyor. Mod indirmenize izin vermiyor. Kayıt olmanız gerekiyor. Ben kayıt oldum, ona göre yapıyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Windows dediğinizde İngilizce yapmanız gerekiyor. Şuradan hemen göstereyim size 2 dakika. Şu an benim İngilizce, şurada Türkçe görünüyor ama şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi İngilizce arkadaşlar. Şuradan İngilizcem de kötüdür ya. Şöyle dil ayarlarına gelelim. Şuradan bu Türkçe olacak arkadaşlar sizde. Bunu İngilizce United States yapmanız lazım. Şöyle yapmanız lazım. Haberiniz olsun. Ve bilgisayarı hemen yeniden başlatmanız lazım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şu an benim İngilizce olduğu için değiştirmeyeceğim. Bunu kapatalım. Şöyle tekrar gelelim. Umarım mod olur. Hata verirse video çöp olacak. Şöyle indirelim. Slow down diyelim. Yavaş indirmesini diyelim. Bu arada 60 MB'miş ya. O zaman alacak. Olmadı videoyu keserim. Şu anda gördüğünüz gibi yükleniyor arkadaşlar. 20 saniye var diyor. Bekleyelim. Bekleyelim. Yükleniyor mod. Yalnız dosya olarak yükleniyor ya. Sorun olmaz. Vallahi onu bilemiyorum işte. Şunları kapatalım. Neden ben bu kadar gerildim ya? 2 aydır video çekmeyince böyle oluyor işte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indirildi ama hata verme ihtimali var. Şimdi ben onu yine kapatmayayım. Şuradan Add Mods'a geliyorum arkadaşlar. Şuna ben tıklıyorum. Şuradan Open diyorum. Ne oldu? Okay. What the hell? Ne oldu lan öyle? Ananı avradım. Bunu neden açtım? Dur, onunla işimiz yok. Bazen hata verebiliyor işte. Gene başına geldi galiba. Şöyle en aşağı inelim bir ne oldu? Evet, bu da hata verdi. Ne yapalım? Videoyu keseceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. O olmadıysa şunu bir deneyelim. Çünkü öyle dosya şeklinde indirmemesi gerekiyordu. Bu da 6 kilobayt. Nasıl olacak ki? Bu da olmayabilir ya. Her mod olmuyor arkadaşlar. Evet, bu da olmayacak. Belli ediyor. Şöyle böyle olmaması lazım. Dosya halinde, zip dosya halinde olması lazım. Bunları silelim. Bunlar olmayacak. Şöyle başka bir karakter arayalım. Şöyle geri çıkayım. Bu arada arkadaşlar modu ben oradan kaldırdım. Tekrar geri almam lazım. O yüzden şöyle yapalım. Tekrar açalım. Gene karışık bir video oldu. Videoyu izleyen arkadaşlar gene beğenmeyecek. Ne yapayım? Çekemiyorum ben de işte bu kadar. Onu tekrar geri bulmam lazım. Bu sefer 10 dakika olur video. Daha bile fazla olabilir. 10-12 dakika olur. Şuradan tekrar bulalım. Şöyle Epic Mods diyelim. Tekrar ekleyelim. Ne oldu? Gelmiş olması lazım.
Ha, tekrar yerine geri geldi. Tamam. Launch game dediğim zaman açacak. Şimdi şunun kapağı şuradan başka bir mod arayalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir mod buldum. Anakin için bir mod buldum. Yüklendi. Zip şeklinde yüklendi gördüğünüz gibi. Şuradan hemen aşağı iniyoruz. Bu gene kapandı diyecektim. Kapanmamış. Güzel. Şuradan add mod diyoruz. Şuna tıklıyoruz çift. Uyarı verdi ama yükleyeceğim. Yükleyeceğim. Böyle uyarı verdiği zaman ne anlama geliyor? Oyun çökebiliyor arkadaşlar. Vader'da başıma gelmişti daha önceki videoda. Game versiyon. Ha, beyaz ekran verebilir bu arada. Şimdi o yüklediğimiz Anakin'i bir bulalım. Şuradaymış. Versiyona uygun değilmiş galiba. Bilmiyorum. Deneyeceğiz. Şöyle ekleyelim. Bu arada diğerini tekrar geri çıkaralım yoksa sorun olacak. Nerede o? Heh, şuradan şöyle şunu çıkartalım. Yoksa hapı yutmayalım yani. Tamam, şimdi onu yükleyelim. Şimdi bir launch game diyelim. Bu biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Keseceğim. Videonun süresi uzun olması için bu sona geldiği zaman yaklaşırız gene. Yaklaşırız diye başladık. Gerçi gerek kalmadı galiba. Gerek kaldı mı? Yok, gerek var, boşver. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Neredeyse bitmek üzere. Şu dolduğu zaman bitecek. Bir dolarsa iyi olacak. Hadi. Bu biraz zaman alıyor genelde. Bilgisayarın işlemcisi ne kadar iyi acaba ya? Çok da yemiyormuş. Ben %100 kullanıyorum zaten. Bu cidden zaman alıyor ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir anda kendi kendine kapandı. Böyle bir ekranla karşılaştık. Şimdi arkadaşlar, Steam'den kullanıyorsanız böyle bir ekran karşılayacak sizi. Epic Games'te kullanıyorsanız ne yapacaksınız bilmiyorum. Ben kullanmadığım için, hiç kullanmadığım için bir cevap veremiyorum, kusura bakmayın. Şimdi ben Steam'den kullandığım için devam et diyorum. Şimdi oyunu başlattığı için Steam işimiz bitti. Burayı kapatabiliriz. Bekliyoruz. Şimdi EA Games karşımıza geldi. Şuradan ya buna ya da buna tıklayacaksınız. İnşallah beyaz ekran vermez ya. Umarım beyaz ekran vermez. Beyaz ekran verirse oyunda açılmadan o zaman bilin ki mod yalan oldu. Evet, girdik. Beyaz ekran vermedi. Tamam tamam tamam. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Yapabiliriz. Tamam, girdik. Beyaz ekran vermedi. Anakin'e geldik. Anakin olmuş da ne biçim olmuş lan. Gözleri ne biçim olmuş bunu ya. Sadece gözlere yaramış yani, öyle diyeyim size. Şu oyunun sesini bir kısalım. Biraz daha kısalım.
Sadece gözler olmuş ya. Başka bir şey değil yani. Sadece olan gözler olmuş yani. Hiçbir şey değişmemiş. Gözlerini değiştirmişiz. Keşke yüklemeseydim. Neyse arkadaşlar, böyle yani. Mod yükledik. Demin gördüğünüz gibi sarıydı. Şimdi böyle oldu. Gördüğünüz gibi Vader da burada. Diğer modlar da burada. Yani oldu. Sadece gözler oldu. <laughs> Komik oldu açıkçası bu video ya. Ne bileyim. Şimdi şuradan bir connected diyelim. Oyuna girsin. 721 hatası çok veriyor ya. Yine hata verdi. Girene kadar deneyeceğim. Bakalım. Evet, girdi. Girdi. Ses gelmiyor ama belli ediyor. Biraz durdu mu girdi anlamında oluyor. Dur, yanlış girdik. Bir küçük bir oyun deneyelim. Ne değişmiş? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bir mouse'un sensitivity'sini bir arttırayım. Şöyle gene arttıralım. Video 12 dakikadan fazla olmuştur şu an ya. Bilmiyorum kaç dakika oldu. Bir Anakin'le deneyelim. Sonunda 500 seviyeyim ya. Şükür.
I'm ready for anything now.
Sesi duyuyorsunuz. Keşke düşman sayısını az yapsaydım. 145 kişi şimdi kesemem. Yani video uzun olur. Keserim gerçi de video uzun olur. Öleceğiz. Şöyle bir sesle deneyelim.
This is where the fun begins.
Evet yani böyle arkadaşlar.
These things don't know when to quit, do they?
Olan gözleri oldu. <laughs> Öyle diyeyim yani. Tamam, 100 kişiye kadar inelim, sonra video bitireceğim.
Evet, elim biraz çabuk alıştı. Arkadaşlar ben bu videoyu burada yavaştan bitireyim yoksa 87 kişinin hepsini keseceğim. Revolution olmuş. Bir Revolution yapalım, <laughs> videoyu bitirelim. Ama onun için robot gerekiyor. Hepsini birden halletmek iyi oluyor. Bir bekleyelim şuradaki dakika. Yoksa hepsini keseceğim sardı. Şöyle bir bekleyelim. Biriksinler orada. Gelmeyin ha. Lan gelme gelme. Orada bekle orada. Bak bayağı bir bekliyor orada dur. 11 kişiyi uçuracağım şimdi. Evet arkadaşlar. Ben bu videoyu burada bitireyim yoksa devam edeceğim. Öyle yani. Hemen şöyle çıkalım. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Anakin'in sadece gözlerini yaptık. Hay ben böyle işin yani. Hiçbir işe yaramadı. Gerçi böyle kalsın şimdilik. Neyse ne bileyim. Bir dahaki bölümlerde, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Videoma like atmayı ve kanalıma ve siz abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı ve like atmayı da unutmayın. Şöyle bitirelim. Bir dahaki bölümlerde, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanetsiniz.